Nimm mal 9 und so schiessen. Dann musst du bewusst aufzählen.
Merhabalar arkadaşlar. Tekrar bir atıcılık videosunda beraberiz.
Maximum ist 100, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 5, 100 minus 50, 5.
Bugün Ruger'in Single Six tabancasını 25 metrede atışlarını
Wenn man
Das glaubt er jetzt
yapıp sizinle paylaşmak istiyorum.
jetzt früher und früher schiesst, dann geht es nicht besser.
Aslında bu silaha, yani bu video daha
Dann ist einmal wahrscheinlich
Was
önce yayınlamış olduğum gez ayarı videosunun devamı gibi.
ja. Ja. Nein, das ist
Yani aynı gün onun peşine bunu çekmiştim ama yayınlamak biraz daha geç bir zamana denk geldi. Bu silahın tanıtımını da yapmıştım. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Oradan hatırlayacaksınız. Bu silah hem 22 long rifle hem de silindirini değiştirerek 22 Magnum kalibresinde mermiler atabiliyor. Bugün her ikisiyle de 25 metre atışlarını yaptım. Hem de siz de aynı silahla iki değişik mermi tipinin nasıl bir fark gösterdiğini görün istedim. İlk 6 atışı yaptım çift elle. Şimdi hedef gelinceye kadar da bir yandan kovanları boşaltacağım. Şimdi hedef geliyor. Bakalım ilk 6 atışımız nereye gitti?
5 Minuten. Was ist gestanden?
Ja,
Evet, gördüğünüz gibi gayet küçük bir tane kaçak var ama o da 10 halkasının içinde.
Okay.
Gayet güzel bir grup elde etmiş olduk. Şimdi videoyu mümkün olduğu kadar kesmeden sizinle paylaşıyorum.
Sag mal.
O yüzden hani bu delikleri yapıştırmaları falan da göreceksiniz.
Dann drei geschossen wieder.
Demin söylemiştim. Bu gez ayarı videosunun aslında aynı gün çektim.
Ja, ich jetzt da reinschießen, dann
Grup bana biraz alta gitti gibi geldi.
Ich frage mich wirklich was.
geht nachher nichts mehr.
O yüzden şimdi yeni atışa geçmeden önce gezi bir tık yukarı alıyorum.
Das ist ja.
Ya da alacağım. Ve tek el atışlarına bu şekilde geçeceğim. Gezi bir tık ayarladıktan sonra şimdi yine 6 mermi koyuyorum. Toplu tabanca 6 kapasiteli olduğu için atışları her zamanki gibi 5 değil 6 atışla yapmayı daha uygun gördüm. Şimdi tek el atışlarını yapıyorum. Yani silah biraz ağır olduğu için tek el atışta hani parça daha yoruyor, onu söyleyebilirim. Ama toplu tabanca olduğu için tetiği çok çok güzel.
Ayrıca kullanılan kalibre de 22 long rifle olduğu için yani geri tepmesi hemen hemen yok gibi. O yüzden atışı gayet keyifli bir tabanca aslında. Şimdi 6 atışı bitirdim. Yine yandakini de atışları bitinceye kadar bir yandan kovanları çıkartıyorum. Dikkat ettiyseniz silahın doldurması, boşaltması normal Colt single action'lar gibi aynı mantıkla çalışıyor. Şimdi hedefi çağırdım. Bakalım geliyor. Nereye saklanmış olduğunu göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi tek elde grubu çok çok dağıttım. Bu tabancayla ilgili değil. Benim hatam.
Wo willst du her?
Yani gün boyunca da zaten tek elle atarken bir türlü konsantre olamadım. Yani bugün bu tabanca tek elle atış için bana uymadı. Öyle söyleyeyim. O yüzden grup çok dağınık oldu ama yani çift el grubunda gördüğünüz aslında tabancanın mekanı gayet uygun. Bu dağınıklık tamamen benim hatam. Tanıtımında da bahsetmiştim. Ruger bu silahları hem av amaçlı hem de atış eğitimine yeni başlayan insanların eğitilmesi için düşünmüş. Yani hem 22 long rifle hem de Magnum
Muss ich dir da noch etwas schauen?
Nein.
atabilen silahlar. Gerçi kısa namlulu bir silahtan çıkan merminin hızı da düşük olacağı için av için ne kadar uygun olur çok emin değilim ama 22 long Magnum avda kullanılan bir
5 Schuss. Dann ist Schuss, dann ist alle Schuss drauf. 10 Schuss drauf.
Ja, gut.
Ja gut.
mühimmat sonuç olarak. Bu silahla da onu da atabiliyorsunuz.
Ja, jetzt denke ich, muss mal wieder raus schauen, wo der Stand aussieht.
Evet, şimdi sol el atışlarına geçtim.
Ob dass es eine Schlange gibt.
Tabi silahın ağır olması benim de atış yaptığım günkü konsantrasyonumun biraz bozukluğuyla birleşince biraz zorladı açıkçası. Şimdi altı atışı yaptıktan sonra tekrar bakalım grupman nasıl oldu.
Bist du da?
Bin ich da.
Ja, ich brauche mal den
Evet, şimdi hedefi de çağırıyorum.
Absolut nicht los.
Brauchen wir den.
Absolut nicht los.
Bakalım atışlar nerelere doğru gitti. Evet, gördüğünüz gibi sol elde de sağ elde olduğu gibi gayet dağınık bir grup attım. Maalesef dediğim gibi bu silahla ilgili değil. Tamamen benim o gün tek elle bir türlü atışı tutturamamamla ilgili bir sorun. Ama ben atış videolarını hani öyle kesip biçip de hep güzel atmış gibi göstermiyorum. Neyse o sonuç olarak. İnsan her zaman her koşulda iyi atamaz. İyi atılan gün var, iyi atılamayan gün var. Bugün de tekel atışlarında benim için iyi bir gün olmadı. Evet, şimdi atış yaparken acaba son gez ayarında bir aksilik oldu mu da gruplar bu kadar dağınık oldu diye yani bir şüpheye düştüm. O yüzden çift el atışını tekrarlamaya karar verdim. Normalde yani bu 25 metre atışlarında bunu video çekerken yapmıyorum ama öyle tekrar bir çift elle atışları tekrarlamak istedim. Gezle ilgili bir sorun olmadığından emin olmak için. Çünkü atışlar sizin de gördüğünüz gibi çok çok dağıldı. Evet, altı atışı yaptım. Yine hedef yani yandaki atıcının atışı bitinceye kadar kovanları çıkartıyorum. Şimdi hedefi çağırdım. Bakalım sorun gezde mi yoksa bende mi? Birazdan göreceğiz. Tabii biraz hızlıca attım bu son iki elle atışları. Ama gördüğünüz gibi bir tane yukarı kaçak var ama düzgün bir yere toparlanmış. Bu da hani gezde bir sorun olmadığını, sorunun benim tekel atışlarında bir türlü yani bir tutturamamam olduğunu görmüş olduk. Şimdi bu arada tabancanın silindirini değiştirdim. 22 Magnum silindirini taktım. Orayı kestim artık yani sizin de zamanınızı almamak için. Şimdi aynı 25 metre atışlarını 22 Magnum'la yapacağım.
Yine 6 mermi koyuyorum. Önce çift el. Bakalım nereye gidecek. Tabii 22 Magnum 22 Long Rifle'a göre çok daha hızlı bir mermi. Bu da isabette bir etkisi var. Bu küçük, yani 22'lik silahlar mermi tipine karşı çok hassas arkadaşlar. Yani isabet oranı mermi tipinden dolayı çok çok etkileniyor. O yüzden her silahın kullanabileceği uygun mermi markası, tipi, hatta seri numarası bile çok çok birbirinden farklı olabiliyor. Belki sonradan onunla ilgili bir video da çekerim. Evet, şimdi ilk 6 atışı bitirdim. Hedefi çağıracağım. Evet, hedef geliyor. 22 Magnum'la çift el atışı 25 metrede. Bakalım nasıl bir grup elde ettim. Evet, gördüğünüz gibi çok çok düzgün bir grup vurmuş oldum. Hatta ikisi tek delikten geçmiş. Bu şekilde gayet güzel bir grupman elde etmiş oldum. Şimdi tekrar hedefteki delikleri kapattıktan sonra 6 mermi daha koyacağım. Tekel sağ el atışları için. 6 mermiyi koydum. Şimdi atışlara başlayacağım. Birinci atış. İkinci atış. Üçüncüde mermi patlamadı. Arkadaşlar burada hata yaptım. Mermi patlamazsa en az bir 10 saniye o şekilde silah tutmanız lazım. Sonra daha sonradan patlayabilir. Buna dikkat etmek lazım. Orada hata yaptım. Bu 5. atıştı.
Ve 6. da patlamadı. Bir silindirde 2 tane patlamayan mermi oldu arkadaşlar. Bu rimfire, yani etekten ateşleme silahlar için gerçekten bir sorun.
Ach ja,
Çok fazla patlamayan mermi olabiliyor.
genau.
Aynı mermiyi tekrar koyduğun zaman büyük ihtimal patlıyor ama bu yüzden hani bu rimfire silahlar aslında kişisel savunma için çok uygun değiller.
Jetzt schießt gerade. Genau, genau. Erst Schuss in alle durch.
Görüyorsunuz 4 mermi atabildik ve hem tekel atıştaki sorunu
Ist eh schneller,
Ja, weißt du, es ist nicht Serie, da musst du schon festziehen, aber das ist nicht drauf.
bu atışlara devam etti. Şimdi tabii ben baktım daha sonradan mermilere mermilerin iki tanesi
Da kannst du noch Ladestöbung einbauen.
Lieber nicht.
patlamadı. Onları tekrardan silaha koyacağım. Bir dahaki atışta kullanmak için. Evet, hedefi delikleri kapattıktan sonra şimdi tekrardan 6 mermi koyuyorum sıradaki atışlar için. Dediğim gibi daha önceden patlamayan 2 mermiyi tekrar koydum. Yani bu rimfire sonuçta o vurduğu yerde patlamıyor ama eteğin başka bir yerine vurduğu zaman merminin patlaması çok büyük ihtimal. Ama az önce söylediğim gibi kişisel güvenlik için kullanmaya uygun bir mermi tipi değil bu etekten ateşlemeli mermiler.
Ich weiß es noch nicht.
Evet, 6 mermiyi koydum. Şimdi son atışlar yapacağım. Tabi dalgınlıkla önce sağ elime aldım. Şimdi sol elime değiştirdim tabancayı. Tekrardan atışlarıma başlıyorum. Evet, ilk atışta tekrar patlamadı. Atışlara devam ediyorum. Yani o tabi bilmiyorum şu an az önce patlamayan merminin tekrar mı patlamadı yoksa yeni bir mermi mi patlamadı, bunu bilemiyorum. Ama atışlara devam ediyorum. Ve 6 kez değil, sonuçta 7 kez atarak o patlamayanı tekrar patlattım arkadaşlar. Artık yeni bir mermi mi patlamadı, daha önceden patlamayan mermi mi patlamadı onu bilemiyorum. Açıp bakmadım ama sonuçta silindire koydum. 6 merminin hepsi patladı. Evet, şimdi hedef geliyor. Ben söyleyeyim, grup kötü oldu yine. Bu tamamen benim suçum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Sorunuz varsa yorumlara yazın. Cevaplamaya çalışırım. Kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. İyi günler diliyorum.